Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle petrol tonunda güzel düz renk bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için kum boncuklu iki sıralı bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı yakından göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneririm. Orada daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamın da kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak 292 numara böyle petrol tonundaki ipi kullandım. İpimin üstüne örneğimi göstermeme yetecek kadar biraz boncuk geçirdim. Şu an benim için bu kadar örneği tanıtacak kadar yeterli. Örneğimiz iki sıra. İlk sırada yine ipimi kullanacağım boncuk kullanmadan. İkinci sırada da boncuklu olan bölümü yapacağız birlikte. Kullandığım tığım oyamı örerken 22 numara olacak. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilirler. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Dediğim gibi ilk sırada boncuğumuzu kullanmıyoruz. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle yazmama, tığ battının altından. Tabii ben bu yazmada kaç tane örnek yaptığım için şu ucundan başka bir örneğim de görünüyor. Hemen şöyle tığ battının altından ipimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim burada. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğim çok uzun olmasın. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olursa yeterli. 2 defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda 1, 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Sonra burada ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 7 tane yaptım. Sekizinci tığ battının altında. Yeniden küçük bir örümcek yapıyorum. 2 defa doladım tığımın ucuna ipimi. Yine tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, 5, 6. Bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İkişer ikişer tığ battıda atlayarak gidiyoruz. Yeniden bir örümcek daha yapalım.
İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. 3 kere de çıktım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Birazdan bu yuvalara üst ikinci sırayı örerken çiçeklerimizi yerleştireceğiz. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci tığ battının altında. Yeniden trabzanımı örüyorum. 5 tane zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7. İzleyerek yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. 8. Sık iğnem de tığ battımın altında. Yine küçük bir örümcek. Yine iki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. 5 tane zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne. 8. sık iğnemiz yine tığ battığımızın altında. Şöyle oldu. Yaptığım kısmı göstereyim size. Tığ oyası ile ilgilenenler zaten bu çimeni bilirler. Sadece bunu örüyoruz ilk sırada. Herhangi bir şekilde çiçek yuvası veya farklı bir şey örülmüyor. Bu anlattığım şekilde örerseniz yazmanızın ilk sırasını çok da hızlı gidiyor. Ben de hızlı bir şekilde bu kısmı biraz arttırmak istiyorum. Sonrasında üst kısmın çiçeklerini birlikte hazırlayalım. Ben oyamın ilk sırasını biraz arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde bir sıra dolanalım. Oldukça kolay bir çimeni var. Şimdi ikinci sıra bu ilk sıraya göre bizi biraz daha fazla oyalayacak ama o da hemen başlayalım yapmaya. Önce şöyle bir tane iki tane zincir çekiyorum. Geldik <clears throat> şuradaki tepemizden ipimi sık iğne ile tutturdum. Burada hemen 7 tane boncuk kaydıracağım. Kaydırdığım boncuklarımı düğümlüyorum. Düğümledikten sonra şöyle biraz gevşek düğümleyelim. Benimki de biraz sıkı oldu. Düğümledikten sonra tekrar aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle uç kısmında 7 tane boncuk oluyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Boncuğumdan sayıyorum. 1, 2, 3, 3 ve 4. boncuğun arasından ipimden 5 zincirimi tutturdum. Biraz daha netleştirirsem daha güzel olabilir sanki. Burada 3 tane daha boncuk kaydırdım. 3 boncuğumu düğümledim. Hala örneğimin ters yüzündeyim. Burada hemen düz tarafa geçiyorum. Düz tarafta 5 zincirime 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğnem yuvada. Şöyle uç kısmı bu şekilde oldu. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Diğer tepeye ulaşacak kadar. Çok dar da olmasın, çok geniş de olmasın. Tutturdum. Bu şekilde tekrar 7 tane boncuk kaydırıyorum. Kaydırdım boncuklarımı düğümlüyorum. Aynı yuvaya şöyle boncuğumu arkaya alıyorum. Aynı yuvaya tekrar bir tane daha sık iğne yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta 1, 2, 3, 3 ve 4. boncuğun arasından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 3 boncuk kaydırdım. Düğümlüyorum boncuklarımı. Örneğimin düz tarafını dönüyorum. Düz yüzünde şuradaki zincirimin altından sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne. Bir tane de yuvadan sık iğnem var, 8. Üstüne bir zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum burada. Örümceğim biraz geniş oldu. Biraz küçültelim. Hemen tepemizden yine tutturduk. Yine 7 boncuk kaydıralım. Benim boncuklarım biraz geride kalmış. Şöyle biraz 7 boncuğumu kaydırıyorum. Düğümlüyorum. Boncuğum şöyle ipimi boncuğumun önünden geçiriyorum. Aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada 1, 2, 3, 3 ve 4. boncuğumun arasından sık iğne ile tutturdum. Üstüne yine 3 tane boncuk kaydırıyorum. Düğümledim 3 boncuğumu. Örneğimin düz tarafını döndüm. Düz yüzünde Zincirimin altından 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne. 8. yuvada üstüne bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Örümceğimle sonraki tepeden tutturuyorum. Bu örümceğimi biraz küçülteyim, biraz geniş olmuş. Ben arkadaşlar bu arada hemen hızlı bir şekilde geri kalan bölümü tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Oyamın oluşu şu şekilde devam ediyor. Hemen hızlıca tamamlayıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın ikinci sırasını tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Özellikle kum boncuk oyası sevenler, kum boncuk örneği bekleyenler için güzel bir seçenek oldu diye düşünüyorum. Bu renkli de çok güzel oldu. Düz renk yazmaların kenarında değerlendirebilirsiniz. Şimdiden yapacakları kolaylıklar diliyorum. Instagram'da yakın plan fotoğraflarım var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.